Pelin'in elinde Kerim'e ait oldukça yüklü miktarda senetler var. Bu senetlerin ortaya çıkması durumunda Kerim'in işi bitecektir. Yalnız Pelin'in bu senetleri kullanacağını hiç zannetmiyorum. Canı pahasına savunacaktır.
O zaman biz de canı pahasına alırız onları.
Emredersiniz.
Alo Neriman.
Bir şey mi oldu Macit?
Sayılır. Yani artık ben de senin gibi evsizim.
Ne oldu?
Korkulacak bir şey yok. Artık hayatımda sadece sen varsın. Bunu annemlere tekrar söyledim. Bize yeni bir hayat kuracağım.
Keşke böyle bir şey yapmasaydın.
Olan oldu artık sevgilim.
Ne yapacaksın şimdi?
Bilmem. Bugün Özgür'e giderim. Ondan sonrasına bakarız artık.
Tamam. Dikkat et, olur mu?
Görüşürüz sevgilim.
Ne olmuş?
Macit evden ayrılmış.
Aa. E, ne yapacak peki? Bir şey diyeceğim. Buraya gelecekse söyle, yerimiz kalmadı.
Fahriye lütfen dalga geçmez misin? Özgür'de kalacakmış.
Bir şey diyeceğim, sen sevinmedin mi buna? Hani koskoca Arcıoğlu senin için evini terk etti.
Sevinmedim Fahriye. İkimizin de ailesi olmadan biz mutlu olamayız. Anladın mı?
Abi, yatmayacak mısın?
Ben nerede yanlış yaptım Gülter?
Bugün çok üzdün kendini. Hadi git yat dinlen.
Benim kızım. Faiz Solmaz'ın kızı Neriman. Nasıl böyle bir şey yaptı? Bu nasıl iş Gülter?
Boş yere üzüyorsun kendini. Bizim kızımız, bizim Neriman'ımız senin yüzünü yere düşürecek bir şey yapmaz.
Daha ne yapsın?
Keşke hiç evden kovmasaydın Neriman'ı. Gözümüzün önünde olsaydı.
Yeter.
Şimdi biz ele güne ne diyeceğiz, ne söyleyeceğiz?
El alemin ne dediği değil. Neriman'ın ne yaptığı beni üzer.
İyi de abi.
Beni yalnız bırak Gülter.
Kızım yavaş ye, boğulacaksın.
Ne yapayım anne, ne yapayım? İşe gideceğim, acelem var.
Abi, çayın soğudu.
Size afiyet olsun Gülter.
Nereye gidiyorsun abi?
Çıkıp biraz dolaşayım.
Ay, bitti adamcağız, bitti.
Kolay değil tabii, kolay değil yani insanın prenses sandığı kızının yalancı çıkması.
Ay o ne biçim laf öyle?
Demedik bir şey, tamam. Demedik Neriman'a bir şey.
Sen önce şu ağzındaki reçelleri sil.
Aslı sen ağır kaldırma kızım. Git başka işle ilgilen. Kuru yemişlere bak hadi.
Tamam anne.
Ah maşallah ne uyudun be Şinasi. E, yol yorgunluğu var tabii.
Öyle.
Ben sana yiyecek bir şeyler hazırlayayım da aç acına gitme işe.
Yok canım istemiyor, hemen çıkacağım.
Oğlum kına böreği yaptık bari ondan ye bir dilim.
Sonra yerim anne.
Ay Şinasi olur mu öyle? Şinasi.
Fahriye ben hiç havamda değilim.
Neriman. Bak sabah sabah deniz havası çok iyi gelecek, söz veriyorum. Hem zaten bütün gece ağladın, yeter.
Dönmüşsün.
Şinasi, biliyorum çok kızdın. Ama hiç değilse babam için sussaydın.
Neriman.
Hiç düşünmedi mi babamın üzüleceğini? Ha?
Asıl sen düşünecektin Neriman. Macit uğruna sana değer veren kaç kişiyi harcayacağını, perişan edeceğini sen düşünecektin.
Kaldırıp attım aşk defterinde Anılar faslında kalansın artık. Yerin yok düşlerim, hayallerimde.
Ben havamı aldım Fahriye. Yeter bana bu kadar hava.
Sen eksik kalansın, yalansın artık.
Günaydın Faiz Bey. Biraz konuşabilir miyiz?
Benim seninle konuşacak bir şeyim yok.
Faiz Bey, biz kötü bir şey yapmadık. Tek isteğimiz birbirimizi görebilmekti. Beni dinler misiniz?
Seninle konuşacak bir şeyim yok dedim.
Size kendimi ispatlayacağım. Ne ailem, ne onların serveti, ne de şirketi umurumda değil. Sevdiğim kadın için hepsinden vazgeçtim. Sizin gibi Faiz Bey. Neriman bana annesiyle ilgili her şeyi anlattı. Onu ne kadar çok sevdiğinizi, onun için nelere göğüs gerdiğinizi hepsini biliyorum. Ben de size kızınızı ne kadar çok sevdiğimi ispatlayacağım. Göreceksiniz.